Golcülere bir yenisi daha ekleniyor. Osimhen. Sara. Aradan bıraktı Şalay Osimhen'e. Victor Osimhen gol! Girer girmez! Girer girmez! Osimhen! Osimhen attı, maskeyi çıkardı. Golün sevincini böyle yaşıyor Osimhen. Ayağının tozuyla girer girmez ilk pozisyonda gol attı Osimhen. 3 oldu. Çok hızlı Osimhen, çok hızlı. Osimhen'e doğru. Osimhen yerde kaldı Osimhen. Batshuayi verdi pasını şimdi. Şalay, Osimhen, Victor Osimhen. Osimhen, Osimhen vurdu Kenan Piric. Piric uzandı direkt dibinde. Bir kez daha gole yaklaştı Galatasaray. Hakim Ziyech ortayı yaptı. Kafa kare. Ziyech atmana dedi. Osimhen'e gönderdi. Osimhen. Victor Osimhen. Dört oyuncu çevresinde Osimhen. Sakladı. Ceza sahasına gönderdi. Savunma kafayla Osimhen. Victor Osimhen! Osimhen!
Röportaj Sen oraya göstersene.
Müthiş bir röveşata! Müthiş bir röveşata! Uzun kafayla Osimhen. Victor Osimhen! Osimhen! Müthiş bir röveşata! Müthiş bir röveşata!